Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar ilk önce beleş şarkı çevirelim. Siz de o sırada abone olmayı, like atmayı ve Kick'ten takip etmeyi, yorum yapmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu bölümde büyük ihtimalle özel bir şey yapacağız. Bu özel bir şey de Pass'i fulllemek olacak. Ee, tamam abi işte bu kötü işte. Bunu bana verme. Versen ne olur. Burada card box diye bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Açalım, inşallah güzel bir şey gelecek bundan. Oo, kötü bir şey geldi. Yani ben bu kadar kötü bir şey beklemiyordum. Şimdi arkadaşlar neyse yeni skinlerimiz ile başlayalım hızlı bir şekilde. Activate yapıyoruz Pass'i. bin iki yüz elması bayıyoruz buraya. Yapacak bir şey yok yani. bin iki yüz elması verdik. Bir de son levele kadar bin yüz yetmiş elmas daha veriyoruz. Bakalım şimdi arkadaşlar ne olacak. Şöyle hızlı bir şekilde hepsi. Bu arada harbiden çok iyi şeyler çıkacağına inanıyorum. Çünkü mükemmel bir Pass. Hadi. Pass'i ilk, ilk defa görüyorum. Captain Justice. Bu skin'i kullanmam ama iyi. İyi yani. Kötü diyemem. Kullanabilirim hatta yani. Ama küçük bir skin istiyorum kullanabilmek için. Güzel küçük bir skin var mı bak. Çoğunun boyu uzun fark ettiyseniz öyle bir skin istemiyorum. Aa, yeni Stumble Guys kutusu gelmiş. Bu çıktı mı? Çıktı sonunda. Bak bu skin'i kullanırım abi. Adını bilmiyorum ama o skin'i kullanırım. Dimmer'mış, Dimmer. Güzel. üç bin beş yüz. Bugün bir emote da açabiliriz arkadaşlar. Hatta fullleyebiliriz. Tam bilmiyorum. Ee, ama Old Ford. <laughs> Çok değişik ismi var. Arkasından hep şeyi çıkıyor. Komik. Güzel değil, komik. Wizard Steps. elli tane elmas. Elmaslar şu an gereksiz. Hiç yalan söylemeyeyim. Bir tane daha süper kutu. Bunun adı Super Box'mış. Oo, bunu çık bu çıkar inşallah ya. Oğlum çok iyiymiş lan. Gladiator Gladi Gladiatron. Evet, Gladiatron. Ya bunu o kadar beğenmedim. Bu zaten direkt çıkar. Bu basit olduğu belli. üç bin beş yüz verdi. Buradan helikopter helikopter. Onu verdi. Nail polish. Gereksiz. Ben buldum abi. Bu sezon kostümü buldum. Oğlum ne kadar güzel. Gördünüz mü onu? Bu zaten toplamışım bunu. Oğlum mükemmel bir şey bu arada. Thanks var. Bunu geçelim. Superbox. Bunu da açalım. Oğlum bu da çok iyi. Bu çıkar. Bu, bu çıksın. Bak bu cidden çıksın. Herobrine. Cliff. Oğlum çok iyi karaktersin ya. Buna equip ne abi yap. Direkt şu an bunu kuşanalım. Masket Hood idare eder. İdare eder. Masket Hood'muş pardon. Robin Hood. Ha tamam, oradan geliyor. Ben diyorum Hood'u ne alaka? Abi bu çıksın. on yedi oldu. Gladiatron. Gladiatron evet, ismi buymuş.
Ee, bunu da açıyoruz. Bundan bakalım bir şey çıkmadı. Bir tane süper kutu var. Süper kutudan ne çıkar acaba? Süper kutudan... Oo, bunu tamamladık. Güzel. Crash test. O emotu seviyorum açıkçası. Güzel. Games elli. İdare eder. I am Speed. Oğlum bu çok iyiymiş. Kullanmam ama çok iyi. Cyber Circuit. Bunu, bunu gerçekten beğendim. Bu kullanılır mesela. Bunu ben kullanırım. Şu karakterin zaten şeyi Cyberion'un. Ee, direkt adımı da var. Belli. Güzel. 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 Triggered. Of. Oğlum güzel şeyler koymuşlar lan bu sefer. Yani eskiden koydukları emotlar çöp oluyordu mesela. O emot güzel gözüküyor. Laser Ace bak. Süper kahraman sezonu gibi bir şey olmuş bu. Ya tabii ki de çok daha iyisini yapabilirler ama. Kanka seni almaktan bıktım artık. Say veriyor evet. Burada bir odacı diye bir karakter var. Kullanmam. Kötü benim gözümde. Cın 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 cın. Şimdi bunu alıyoruz. Superbox. Bundan ne çıkacak? Oğlum çok güzel kostümler getirmişler ama hiçbiri çıkmayacak. Neyse bu kutulardan açılabiliyorsa açarım, başka bir yerden açılabiliyorsa. Çünkü bayağı beğendim. Bu içine doğru çekse çok daha güzel olurdu gibime geldi. İdare eder. Quark enerji. İki tane zaten direkt takım vermişler. Adım ve karakter olarak takım olarak verdikleri var. Ee, elli tane elmasımızı alalım. Şampiyona kasacağız zaten. Artık şampiyona kasmak beni sıkmaya başladı ama bu şeydeki emotlar güzel. Bu emotları beğendim. Quark okey. Hepsini açtık değil mi arkadaşlar? Dun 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 dun. Açtık evet. Şimdi her şeyi açtık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Buraya geliyoruz ability. yirmi dokuz bine bir tane ability'yi alsam da tamamlayamam. O yüzden tamamlayamayacağım bildiğim için normal düz bir şekilde arkadaşlar güzel bir adım alıp e, bu sezon çıkanlardan bir adım alsak güzel olur mesela. Bu sezon çıkan adımlardan hangisi var bende? Bu var. Bunu alalım ve maçımızı yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Ranked'a giriyoruz. Emotlar zaten sınırlı bu sefer. Muz ve kalp kullanmam o belli. Şu ikisinin arasında gidip geldim açıkçası. Hangisini kullanayım dedim üçüncüde. Çünkü yumruk kayma ve spatulayı kesin alıyorum. Dedim ki görünmezlik kullanmaya gerek yok. Zaten çok fazla şey yok. E, harita olarak lazer dash var. Block dash legendary var falan. İdare eder haritalar var. Bir maçta şu yeni karakter ve şeyle atalım ve videomuzun sonuna gelelim. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar.
<coughs> Biraz ama şey oldum. Nasıl söyleyeyim size? Yani nasıl söylenir bilmiyorum. Biraz değişik hissediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde maçımız başlasın. Bu karakteri çok beğendim. Ben bu karakteri büyük ihtimalle kullanırım. Zaten iki aya yayınlara geri dönüyoruz arkadaşlar. Stumble Guys yayınlarına. İnşallah iki aya content creator falan filan bir şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Cidden. Yani şu an yapabileceğim her şeyi deniyorum. Yani ne tutar ne tutmaz falan filan her şeyi düşünüyorum. Ee, başarılı olup olmamak bana bağlı değil aslında, şansa bağlı. Gravity Gravity. İlk defa oynuyorum. Nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Olayı neymiş öğrenelim hemen. O kısımlara bir şeyler düşecek. Ha, okey. Aa, direkt elenenlerden olduk. Kusura bakmayın. Map'i cidden hayatımda ilk defa görüyorum <laughs> arkadaşlar. Ee, bu maçı es geçelim. Bu maç biraz kötü oldu, evet, özür dilerim. Ee, on beşinci olduk. Botlardan bile erken öldük, öldük yani. Harbiden var ya, çok komik bir andı yani. Şimdi girelim. İnşallah gene aynı map gelir. Çünkü map'i cidden merak ediyorum. Güzel map'e benziyor. Onu da söyleyeyim açıkçası ve hızlı biten bir map'e benziyor. İleride sıkıntı olabilir o map. Bakalım Gravity Gravity falan var mı o map? Yok, şu an o map görünürde bile yok ya. Keşke o çıksaydı lan. Map güzele benziyordu vallahi billahi. Abi nasıl orada inersin ki? Sallanıyor yani. Bir şey olacağı belli, düşeceği falan. Neyse. Next up Rush Hour. Tamam, bu map'i de severiz. Güzel abi, adamın skin'i çıkarmış. Baksana player'daki skin'i. Ne güzel olan yaşayamaz abi. Adamın ismi bile yoktu. Oğlum full bot kaynıyor lan. Öyle. Güzel. Zaten diğer sona kalan bir kişi bot. Direkt gerçek bot. Yok, bot değilmiş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.